Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca da her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarından haberler, kötü haberler gelmeye devam etmekte. Bursa'da görev yapmış diş hekimi Engin Barışık'ı kovid on dokuz nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan Doktor Diş Hekimi Engin Barışık'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona hala da can almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara, tedbirlere, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen uymaya özen gösterelim. Başka da çaremiz şu an için bu konu hakkında yok. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.